Bizim memlekette işinden memnun olmayan insan sayısı çok. Aslında hep kendimizi de böyle ezmek istiyoruz, anladın mı? Abi gidip geliyoruz işe ama mutlu değiliz falan. İşini kendin koyacaksın çıtanı, biliyor musun? Bak biz bir film çekiyorduk Afyon'da. Ben böyle bir örnek görmedim. Büyük ders. Samimi anlatıyorum. Afyon'da film çekiyoruz. Böyle Arok film biliyorsun. İlk çağlarda geçiyordu. Afyon'da çekiyoruz. Yani doğası falan uygun böyle bir şey, kasabadan birazcık daha uzak bir yerdeyiz. Kamp hayatı. Ve en en az kalabalık olduğumuz zaman bile yüz elli iki yüz kişiyiz. En dolu halimiz dört yüz kişi. E bize böyle bir seyyar tuvalet lazım oldu. Belediyeden rica ettik. Acaba dedik sizde böyle bir seyyar tuvalet var mı ihtiyacı gidermek için falan. Bir çöp arabasından Tornis'ten bir araba gönderdiler ama araba çok eski. Yani böyle yalvarır gözlerle bakıyor. Ne olur bana sıçmayın artık. Ne olur. Yani ya dört yüz kişi onu var ya bir öğünde parçalar yani, anladın? Bize dayanması mümkün değil. Ya kamp hayatı dedim ya, zor şartlar falan filan ama tuvalet de yoğun yani kullanılacak bir şey. Telefonlar açtık falan filan, dedik bu bizi kurtarmıyor. Yanlış hatırlamayayım şimdi yani Bursa'dan mı İstanbul'dan mı böyle bir haber geldi. Bir çok şık dediler bir otobüs var. Bu tip organizasyonlara böyle tuvalet kiralanıyor. O gelecekmiş. Bekliyoruz biz de, çalışıyoruz, devam ediyoruz. Abi bir otobüs geldi sete, yanaştı böyle diye jilet. İki adam indi içinden, baba oğulmuş, şezlonglarını açtılar. Gözlükler takıldı böyle Salvatore Ferragamo böyle tak diye durdular. Dediler ki bu tuvalet. Bizim ekip dedi ki bizde buna sıçacak göt yok. Şimdi senin pırıl pırıl işin var, bilmem ne var ya da... Şimdi tuvalet işleten adamın hep biz böyle ezik mezik olmasını bekleriz ya. Çünkü işinin ne olduğu nevi belli. Ezik yani. Ne iş yapıyorsun? Tuvalet abi. <laughs> Nasıl işler? Boktan. <laughs> Kendimizi ezmeye bahane bulmayalım. Bak adam ne yapmış? Adam bir otobüs yapmış, tuvalet tasarım. Geldi jilet gibi. İçine girdin böyle plazma televizyonlar, PlayStation'lar, Skylife dergiler, Eros Ramazzotti çalıyor, Tiziano Ferro çalıyor. Millet böyle oldu. Gör, gör, gör. Millet önünü iliklemek zorunda kaldı. Baba oğul böyle duruyorlar tuvaletin sahipleri. Kaymakam geldi seti ziyarete, yapımcı kim diye direkt tuvalete gitti böyle. Biz böyle şortla geziyoruz. Bak samimi. Ya dedim arkadaş bak bu adam işte örnek bir adam. Yani çıtayı öyle bir kendi belirliyor, sen bu sefer hani hürmet duymak zorundasın. Dedim ben bu adamla tanışacağım. Gittim yanına. Dedim abicim siz enteresan bir adamsınız. Ben dedim sizi tanımak istiyorum. Cemcim dedi.
<laughs> Ya tövbeler ol. Ya konu tuvalet, tuvalet. Cemcim dedi bugün dedi baktığın zaman dedi biz dedi bu işte dedi zirveyi dedi temsil. Adam sindirimin son halkası diyor ki zirveyi temsil ediyoruz. Ben bu özgüvene hayran kaldım işte. Biz dedi bu işte dedi zirveyiz Cemcim dedi. Bugün dedi ülkemize baktığın zaman büyük starlar hep dedi bizde dedi. Tarkan bizde dedi. Kenan Doğulu bizde dedi. Ulan böyle dinliyorum. Bir ara dedim şu otobüse bir seyirteyim belki fotoğraflarını görürüm diye. Hani müdavimi oldukları restoranlara ünlülerin fotoğrafını koyuyorlar ya. Hani giriyorsun Tarkan, Kenan dergi okurken kuzu kuzu bırakıyor. Ya dedim abi sen ne enteresan bir adamsın. Senin dedim bu otobüsüne ben dedim bir isim koyacağım. Sana bir reklam filmi çekeceğim. Yapar mıyız? Yaparız dedim. Kakabüs diye buna bir isim verdim. Bir reklam filmi tasarladım. Böyle ıssızda geçiyor. Ben oynuyorum, geliyorum böyle. Bir yıldız mısınız? Bir star mısınız? Dağda bayırda film mi çekiyorsunuz? Peki nereye sıçıyorsunuz? Bu böyle selektör yaparak geliyor. Ta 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 tan tan ta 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 tan tan Kakabüs, Tarkan, Kenan Doğulu, Yalın, Kakabüs. Tabii. Kakabüs. İşte şimdi sıçtınız. Şimdi <laughs> slogan değişebilir, problem yok. Daha güven veren bir slogan da olabilir. Kakabüs, götünüz götümüzdür falan. Hani o da olur. Çok sevindi. Dedi ki bu filmi çekelim. Dedim abi bu film çekilir mi ya? Dedim size. Ama ben dersimi almıştım. Yani kendimizi ezmeye de fırsat kollamayalım. Adam bak işini ne seviyede yapıyor. Biz çok meraklıyızdır kendimizi ezmeye de onun için.